Değerli basın mensupları, sevgili yurttaşlarımız. Dün bir Türkiye Büyük Millet Meclisi grubunda basına kapalı bir toplantı oldu. Neden olmuştu bu toplantı? Çünkü Sayın Cumhurbaşkanı dedi ki İsrail Türkiye'yi hedef alabilir. Ve biz bu yüzden parlamentoda, sokakta, her yerde birlikte ve milli olmalıyız demişti. Biz de buna dair acaba ne olabileceğini merak edip bunun bir kapalı grupta milletvekillerine izah edilmesi gerektiği hususunu konuştuk. Bu talebimiz karşılık gördü. Tabii Büyük Millet Meclisi'nde konuşulanların 10 yıl boyunca gizli tutulması şarttır. Dolayısıyla ben de orada konuşulanlar hakkında herhangi bir şey söylemem suç teşkil edeceği için bu konuda elbette ben de bir şey söylemeyeceğim. Ama şunu söylemem gerekiyor. Bu toplantının sonunda milletvekillerimiz ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ekseriyeti açıklamaların gerekçelerini inandırıcı bulmamış. Yani İsrail'in Türkiye'ye saldırmasıyla ilgili verilen bilgilerin aslında karşılığı medyamızda hemen hemen hepsinin yer aldığı beyanlardan oluşmuştur. Bunları niye anlatıyorum? İktidar aslında gündem değiştirmeye çalışıyor. İktidar aslında ezilen insanlarımızın, yoksullarımızın, öğrencilerimizin, çiftçilerimizin dile getirmeye çalıştıkları gündemleri değiştirmeye çalışıyor. Bakınız, sokakta hak arayan işçilerimiz var. Manisa'dan yola çıkıp günlerce yürüyüp Ankara'ya gelen işçilerimiz var, Fersan işçileri. Bunlar parlamentoda yaptıkları çeşitli temaslarda ne yazık ki istediklerini alamadılar ve hala Kurtuluş Parkı'nda direnişlerini sürdürüyorlar. Toplamda işçilerin istediği şey işçi sağlığı ve iş güvenliğinin alınmasını devlet eliyle garanti edilmesi, ortalama bir ücrete sahip olabilmek gibi ve sendikalı olduğu için 6 adet işçinin iade edilmesi kadar basit somut taleplerden oluşan nedenler. Bu nedenleri dahi yerine getiremeyen iktidar işte böyle bizi suni gündemlerle ne yazık ki işgal etmeye çalışıyor. Ayrıca yine bir konuşulmaması istenen yeni bir konu da hemen hemen Türkiye'nin her yerini maden sahası ilan etmeleridir.
Dün Maden ve Petrol İşleri Genel Müdürlüğü önünde Arhavi halkının isteği üzerine yapılan protestoda da söz edilmişti. Rize ilinin %71'i, Artvin ilinin %71'i, Giresun'un öyle, Bayburt'un öyle, Trabzon'un öyle, Samsun'un öyle. Yani bütün illerin neredeyse %60 ile 70-80 arasındaki bölgeleri bunlar da üstelik orman arazileri, kamu arazileri, hazine arazileri, her aklınıza, her nitelikli, her cinste ne geliyorsa bu arazilerin üzerinde ne yazık ki maden sahası ilan edilmek gibi bir sonuç var. İşte gözden kaçırılmak istenen şey bu. Peki bu maden sahası ilan edilmesiyle ilgili esas ne yapılmak isteniyor? Tam da orası çok önemli değerli dostlar. İşte tam da orada şu, özellikle Doğu Karadeniz'de çayın geçim kaynağı olmaktan çıkartılması, fındığın geçim kaynağı olmaktan çıkartılması, yani tarıma dayalı olan her türlü faaliyetin geçinememek gibi bir sonuca özellikle getirilmesinin kastı bu madencilik faaliyetlerinin önünü açmaktır. Özellikle dördüncü grup maden faaliyetleri. Yani metal çıkartılan altın, bakır vesaire gibi maden işletmeciliği yapan firmalar için bahsediyorum. Tabii burada önemli şey şudur. Avrupa Birliği ülkelerinde veya gelişmiş birçok ülkede konumlu olan bu şirketler kendi ülkelerinde yaptıkları bu madencilik faaliyeti için %18 ile 20 arasında vergi öderlerken burada bunun yarısı kadar vergi ödüyorlar. Ama ürettikleri ürünleri dünya piyasalarına iki katına satıyorlar. Ama asıl önemli olan şey siyanürle toprağı ayrıştırmanın yasak olduğu ülkelerden gelen bu firmalar siyanürü bizim ülkemizde kullanarak işte bu madencilik faaliyetlerini yapmak istiyorlar. Amaç işte demin dediğim gibi suni gündemler yaratılmanın nedeni budur. Merkez Bankası Başkanı da geldi. Bizi Plan Bütçe Komisyonumuzda bir sunum yaptı. Yaptığı sunumlarda her şey daha evvel olduğu gibi hayal satmak. Bu iktidarın baş edemediği enflasyon, bu iktidarın vatandaşın sırtından çekmediği vergiler, yükler devam ediyor. Bunları gözden kaçırmak için iktidar ne yazık ki işte böyle suni gündemlerle bizi peşine takmaya çalışıyor. Dün yine bir ihbar aldım. Rize'de kapalı cezaevlerinde bazı mahkumların özellikle revire gönderilmediği halde gönderilmiş gibi işlemler yapıldığı ve bunlara ilaçlar yazıldığı şeklinde bilgiler geldi. Nereden? Cezaevinden.
Buradan Sayın Cumhuriyet Başsavcısını uyarıyoruz, bunu ihbar ediyoruz. Bununla ilgili denetlemeyi de biz de ayrıca yapacağız. Mecliste yine Öğretmenlik Meslek Kanunu'nun daha sancıları devam ediyor. Dışarıda öğretmenlerimiz buna olan tepkilerini dile getiriyorlar. İktidar yine görmezden geliyor. Önümüzde bir vergi meselesi var yine. Kasım ayında yine yeni bir bütçeyle Türkiye'de yeni yükler meselesi var. Özetle Türkiye'nin yükünü ağırlaştırmaya iktidar devam ediyor. Ve sokaktan gelen tek bir ses var. Hemen seçim, hemen seçim. Biz buna hazırız. Ve diyoruz ki sokaktan gelen bu talebi biz de büyütmeye devam edeceğiz. Halkımız da devam etsin. Yakında seçim var. Seçimden sonra da geçim var diyoruz. Saygılar sunuyorum, teşekkür ediyorum.